Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ve önümüzde bir star hediyesi var. Açalım. Osman şimdi kabul edemem. Niye biliyor musun? Kabul edersem star hediyesi gidiyor.
Ha, tamam.
Çok oluyor. Zaten bok gibiymiş. Neyse bir şey olmaz.
Şimdi açalım.
Osman gel. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, Osman'ın da kanalı var yanında. Ronaldo alt fan yüz sekiz yazın, o da çıkar. Ona da abone olun ve like atın. Başlayalım. Savaş topu oynamıyorum bence.
Oynamıyorum, oynamıyorum. Çift hesaplaşma.
Olur. Arkadaşlar bazen elim çıkıyor olabilir. Özür dilerim.
Çift hesaplaşma diyorum hadi.
Ha ben açacağım değil mi? Bibi seçmeyeceğim. Arkadaşlar bu arada yeni kostümler almıştım. Size onları tanıtayım. Gale Mortis. Ondan sonraki kostümümü göstereyim size.
Oğlum ne oynuyoruz biz?
Çift hesaplaşma.
Bit.
Ananı tek hes- ben tek hesaplaşmaya bastım az önce. Şey takımlı takımdasın diye sokmadı.
O yüzden. Sen.
Ben de girdik sanıyorum, pardon. Al Poco.
Helal şimdi.
Arkadaşlar
Dur sekiz bit öldüreyim ben. An ya bit ya.
Arkadaşlar özür dilerim. Azıcık internet kasıyor ve parmağım çıkıyorsa. Tam öldürdüm.
Ananı beni öldürdü.
Kaç.
Al al.
sekiz bit gebertti.
Oğlum ben de sana atladım ileridesin diye.
Neyse boş ver. Bir şey olmaz.
Ya.
Galamor Mortis'in vuruşu böyle. Zaten Ender ne olacağını ne olabilirdi başka? Ben hem kostümü tanıtıyorum hem oyun oynuyorum. Çok güzel.
sekiz bit. Ananı.
Ultisi gelsin ben de.
Ya oğlum golü tuttum son anda var ya.
Osman koş koş sen.
Gidiyorum gidiyorum. Ananı, ananı sıkma sıkma.
Arkadaşlar hem adama vurarak ultiyi göstereyim ben size. Abi biriniz bir gelsin.
Ben alayım mı kaçayım?
Al sen git. Adam gelirse ben ulti. Ha ulti.
Hadi.
Görüyorsunuz normal. Zaten koş. Kanka. Thank you internet. Poco senin.
Oğlum öldürdüm. Hadi gol.
İki kişi öldürdüm ve golü attık.
Helalsin be. Ben de arkandan öldürdüm bazı kişi.
Evet. Geber. Kanka bana ver. Aa, öleceğim. Oradan sekiz bit çıkarsa ben öldüm.
Sekiz. Helal. Ya. Gol oldu sandım var ya.
Poco. Thank you Poco.
Lan kaç kaç.
Lan ultiyi kullandım. Neyse.
Beni de göster lan.
Osman seni de gösteriyor. Hayır şuraya bak. Siyah noktaya.
Ha tamam.
Böyle şey ekrana bakmış oluyor.
Tamam.
Lan.
Var ya. Son anda kaçıyor.
Poco Late.
Hadi vur vur. Vur sen.
Gol.
Oğlum nasıl attın lan o?
Var ya benim görevim o görevimi bitirdim de on elmas alacağım.
On elma.
Evet.
Ben de görev yapıyorum. Bak bak bana ne geldi. Ustalık için görev bonus.
Evet. O geliyor bazen.
Süper hediyesi.
Arkadaşlar ikinci kostümüm.
Efsane geldi be. Olmadı ya. Efsane olmadı ya.
Neyse.
İkisi de ender geldi.
Arkadaşlar bu arada ay pardon.
Hadi çift. Çift.
Çifti açmayı unutmayayım. Kostüm, yeni kostüm. Bak tek de yaptım. Yine şeye girecektik. Ha çift. Burada yine vurgu.
Tamam. on kişi de.
Arkadaşlar şimdi ben size bakıyorum. Kameramı oraya koydum. O yüzden size bakmak için. Osman gel yardım.
Tamam. Ben benimki daha yeni giriyor. İnternet kasıyor.
Osman ben bunları alayım, sen azıcık oyna. Ben geleceğim. Arkadaşlar bu vuruş. Tamam. Şimdi aksesuarı da kullanırım. Gösteririm. Onları al. Şey yükleri toplayalım, ondan sonra en sonunda da.
Anam. Bul var.
Tamam bu bizi öldüremez.
Bul var ya bir tane vurdum öldü.
Gel. Gel.
Bul var ya Allah seni ya öldüm.
Öldürdüm öldürdüm.
Ben de öldüm. Kaç kaç kaç. Kaç. Öleceğim. Kaç. Helal olsun.
Ay.
Bu var ya dibimden çıktı ya.
Çok riskliydi.
Tamam geldim geldim.
Arkadaşlar bu videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Benim de aksesuarım var.
Buraya diye gidiyoruz, boşa gidiyormuşuz. Burası orta diye sayılıyor değil mi?
Evet.
Tam şurası. Ha burası orta. Yok.
Anam. Anam.
Hmm, kanka dondurdu dondurdu. Geberiyordum az kalsın. Benim canım fazla olmasa Edgar falan olsaydım ben geberecektim.
Anam kod var. Ama değil.
Seni sana. Oğlum
Shelly ulti, ultili Shelly'e de ölmeyene ne diyebilirim?
Öyle öyle ne yok ya.
Dedim keşke Edgar seçseymiş. Neyse. Benim sayemde kupa kaybettin ha. on üç bir arkadaşlar kupaya bakın.
Ne Ben.
Kupa fazla diye benim. O yüzden.
Oğlum benim.
İşte kupa kaybettin yanında.
Sen mi?
Ben de kaybettim, sen de kaybettin.
Ben kaybetmedim. Sıfır kupa.
E, yenilgi işte abi. Anlamadım.
Ay. Ben başka seç.
Piper da seçmek istemiyorum.
Ben Buzz seçiyorum. Ya bu.
Buzz. Ben Edgar seçeceğim. Ben Edgar main'im.
Tamam. Seç.
Ben Edgar hayranıyım.
Çok iyi olur. Tamam.
Geçen oynadım var ya tek hesaplaşma.
Ha.
Bugün zaten.
Ha.
Geçen demek, demek olmasın. beş beş kişinin de beşini öldürdüm.
Oha iyi. Oğlum Draco var.
Tabii Edgar, düşük kupalı Edgar olmak bunu gerektirir.
Evet.
Düşük kupalı. Yoksa başka türlü zor olur.
Nasıl?
Sen onu al, ben şunu alayım.
Daha var ya. Adamın kafasını.
Arkadaşlar konuşa bazen konuşamıyorum, özür dilerim.
Gel gel gel.
Oyuna dalıyorum.
Orada adam var.
Ya öldürürüz. Edgar'ız. Rico. Dynamite. Geber. Ya kedi ölene ne diyeyim? Ben ölüyordum. Kanka gitme gitme. Kanka git. Seni kim öldürdü?
Ben hemen geliyorum.
dört vs tek. Okey. Gelin lan. Gelin çocuklar. Fazla dalmayı düşünüyorum. Öyle bir sorumlulukta kalabilirim. Kanka var ya. Kaç kanka ultiyle kaç.
Hayır kardeşim.
Arkadaşlar burada bir sıkıntı çıktı. Ee, neyse. Arkadaşlar başka bir videoda görüşürüz. Yine aynı şeyde oynarız. Bay bay.